Galatasaray'da Fernando Muslera için son derece önemli gelişmeler yaşanıyor. Sezon sonunda sözleşmesi bitecek olan Uruguaylı kaleci, kulübün onunla yeni bir sözleşme imzalama kararı almasının ardından hiçbir kulüple görüşme yapmadı ve Galatasaray'ın hamlelerini beklemeye başladı. Bu durum, Muslera'nın Galatasaray'a olan bağlılığını ve kulübe verdiği değeri bir kez daha gösteriyor. Tüm bu gelişmelerin ardından, bu hafta içerisinde 37 yaşındaki eldivenin sözleşmesinin uzatıldığı resmi olarak açıklanması bekleniyor. Bu, Galatasaray camiası için büyük bir sevinç kaynağı olacak. 2011 yılında Lazio'dan transfer edilen ve tam 12 yıldır sarı kırmızılıların kalesini başarıyla koruyan Muslera, Galatasaray forması altında tam 15 kupa kazandı. Tecrübeli kaleci, Galatasaray'ın Süper Lig tarihindeki en başarılı dönemlerine tanıklık etti. 6 Süper Lig şampiyonluğu ile adını altın harflerle yazdıran Muslera, kulübün başarısında önemli bir paya sahip oldu. Ayrıca, Türkiye Kupası ve Türkiye Süper Kupası gibi diğer önemli kupalara da imza attı. Galatasaray'ın kalesindeki güven ve liderlik özellikleriyle adından söz ettiren Muslera, sadece sahada değil takım arkadaşları arasında da büyük saygı ve sevgi kazandı. İstikrarlı performansıyla göz dolduran Uruguaylı kaleci, Galatasaray'ın defans hattına güven veren önemli bir isim oldu. Ayrıca, takım arkadaşlarına rehberlik eden liderlik vasfı ile de ön plana çıktı. Muslera'nın uzun yıllardır Galatasaray'a hizmet vermesi, onu kulüp taraftarları arasında gerçek bir efsane haline getirdi. Sahada sergilediği üstün performans ve kazandığı birçok kupa, onun Galatasaray tarihinde unutulmaz bir yere sahip olmasını sağladı. Galatasaray taraftarları, Muslera'ya olan sevgisini her fırsatta gösteriyor ve tribünlerde onun adını söyleyerek desteklerini dile getiriyor. Fernando Muslera, Galatasaray'ın başarısı için hedeflerine odaklanmış durumda. Kulübün başarılarına katkı yapmak ve yeni kupalara ulaşmak için elinden geleni yapacağını belirtiyor. Sarı kırmızılı takımın bir parçası olarak, Muslera'nın liderlik ve tecrübesi, takımın hedeflerine ulaşmasında büyük bir rol oynayacak. Galatasaray taraftarları, Fernando Muslera'nın sözleşmesinin uzatılması kararı ile birlikte büyük bir sevinç yaşıyor. Uruguaylı kaleci, kulübe olan bağlılığını bir kez daha göstererek takıma olan sadakatini ortaya koydu. Gelecek dönemde Muslera'nın kalesindeki performans ve liderlik, Galatasaray'ın başarı yolculuğunda kilit bir rol oynayacak. Taraftarlar, Muslera'nın başarılara olan katkısını heyecanla bekliyor ve ona desteklerini sürdürüyor. Okan Buruk yönetimindeki Galatasaray, harika bir başlangıç yaparak geçmiş sezonlarda elde ettikleri büyük başarıları geride bırakıyor. Bu sezon, Sarı Kırmızılılar, tarihlerinin en başarılı sezonu olan 1999-2000 sezonunu bile geride bıraktı.
Fatih Terim'in teknik direktörlüğünde UEFA Kupası'nı kazanan Galatasaray, o sezonun ilk 10 haftasında ligde 7 galibiyet, 2 beraberlik ve 1 yenilgi alırken, bu sezon ise aynı süre zarfında 8 galibiyet, 3 beraberlik ve hiç mağlubiyet alarak harika bir performans sergiledi. Galatasaray, Okan Buruk yönetiminde UEFA Kupası'nı da kazandığı ve tarihinin en başarılı sezonunu yaşadığı 1999-2000 sezonunu geride bırakarak önemli bir rekor kırdı. Şu ana kadar oynadıkları 10 maçta 28 puan toplayan Galatasaray, aynı dönemde oynadıkları Şampiyonlar Ligi maçlarında ise bir beraberlik ve 2 mağlubiyet elde etti. Okan Buruk, 1999-2000 sezonunun önemli isimlerinden biri olurken, şimdi ise teknik direktör olarak aynı başarıyı yakalamayı başardı. Okan Buruk, Galatasaray'ı yönettiği 46 maçta 37 galibiyet elde ederek %80,4'lük bir galibiyet yüzdesi yakaladı ve Süper Lig tarihinde bir takımın başında en yüksek galibiyet yüzdesine ulaşan teknik direktör unvanını kazandı. Ayrıca 2023 yılında oynadığı 31 maçta 83 puan toplayan Galatasaray, Süper Lig tarihinde bir takvim yılında en yüksek puan ortalamasıyla oynayan takım oldu. Galatasaray, deplasman maçlarındaki performansıyla da dikkat çekiyor. Çaykur Rizespor'u deplasmanda yenen Galatasaray, dış sahadan çıkardığı 16 puanla ilk 6 maçlar itibarıyla en fazla puan toplayan takım oldu. Bu sezon 10 maçta 19 gol atan Galatasaray, 6 maçta ise kalesini gole kapatarak etkileyici bir savunma performansı sergiledi. Teknik direktör Okan Buruk'un sözleşmesinde yapılan zamla birlikte 35 milyon TL'ye ulaşan garanti ücreti, Galatasaray yönetimi tarafından iyileştirildi. Ayrıca UEFA Şampiyonlar Ligi, Süper Lig, Ziraat Türkiye Kupası ve Süper Kupa bonusları da bulunan sözleşmesiyle Okan Buruk, önemli bir motivasyonla takımı yönetiyor. Galatasaray'ın başkanı Dursun Özbek, Okan Buruk'un sözleşmesini bir yılla sınırlama kararı aldı. Bu karar, 2024 yılında yapılacak seçimlerin önünü açmak ve yeni yönetimin istediği bir teknik direktörle çalışmasını sağlamak amacıyla alındı. Ancak Okan Buruk, Galatasaray'ın başarısı için her maçta takımı en iyi şekilde yönlendirmeye devam ediyor. Geçmiş başarıları ve bu sezondaki çıkışıyla birlikte, Okan Buruk Galatasaray'ın efsanevi teknik direktörlerinden biri olma yolunda ilerliyor. Galatasaray, Okan Buruk yönetiminde kazandığı başarılarla hem Süper Lig'de hem de Avrupa'da önemli bir güç haline geldi. Okan Buruk'un kariyerinde daha önce Başakşehir ile bir şampiyonluk yaşadığını ve Akhisar'ın başında Ziraat Türkiye Kupası'nı kazandığını da unutmamak gerekiyor. Galatasaray'ın hedefleri büyük ve Okan Buruk, bu hedeflere ulaşmak için takımı en iyi şekilde yönetmeye devam ediyor. Başarılarının devamını diliyoruz. Galatasaray'ın teknik direktörü Okan Buruk, Beşiktaş maçında sakatlanan Mauro Icardi için sürpriz bir karar aldı. Icardi, sağ ayak bileğinden yaşadığı sakatlık sonrasında antrenmanlara katılamamıştı. Ancak Bayern Münih ve Rizespor maçlarındaki önemli katkıları göz önüne alındığında, takımını yalnız bırakmak istemeyen Icardi, ağrılarına rağmen iğne tedavisiyle sahada yer almıştı.
Ancak Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk, milli maç arasını fırsat bilerek Mauro Icardi'nin dinlenmesini sağlamak istiyor. Ara öncesindeki son maç olan Kasımpaşa karşılaşmasında yıldız golcüyü riske etmeyecek olan Buruk, Icardi'yi Bayern Münih maçına tam anlamıyla hazır hale getirmeyi hedefliyor. Şampiyonlar Ligi'nde 8 Kasım Çarşamba günü oynanacak olan Bayern Münih maçında golcü oyuncunun tam performansına ihtiyaç duyulacağı düşünülüyor. Milli maç arasından önceki son maç olan Kasımpaşa maçında Mauro Icardi'nin yokluğunda ise 3 forvet adayı bulunuyor. Barış Alper Yılmaz, Cedric Bakambu ve Halil Dervişoğlu, hafta boyunca formayı kapmak için rekabet edecek. Icardi'nin dinlenme sürecinde bu oyuncuların performansı önemli olacak ve teknik direktör Okan Buruk için alternatifler olacak. Mauro Icardi'nin dinlenme süreci sadece Kasımpaşa maçıyla sınırlı kalmayacak. Bayern Münih ve Hatayspor mücadelelerinde de iğne tedavisiyle forma giyecek olan Arjantinli Yıldız, bu süreçte tamamen dinlenme ve iyileşme fırsatı bulacak. Milli ara sonrasında ise tam anlamıyla hazır hale geleceği belirtiliyor. Galatasaray taraftarları, Mauro Icardi'nin yaptığı fedakarlıklardan dolayı büyük bir dikkatle takip ediyor. Golcü oyuncunun sakatlık sürecinde bile takımına katkı sağlaması ve önemli maçlarda forma giymesi, takıma olan bağlılığını gösteriyor. Buruk'un aldığı bu karar, Icardi'nin uzun vadede daha iyi performans sergilemesini sağlayacak ve Galatasaray'ın hedeflerine ulaşmasında önemli bir faktör olacak. Mauro Icardi'nin durumuyla ilgili daha fazla detay, milli aranın ardından ortaya çıkacak. Galatasaray taraftarları ise yıldız oyuncunun iyileşmesini ve sahalarda en iyi performansını sergilemesini sabırsızlıkla bekliyor. Fransa Lig 2 takımlarından Bordeaux'un teknik direktörü olan Albert Riera, teknik direktörlük kariyeri hakkında bazı açıklamalarda bulundu. Riera, Galatasaray'da Fatih Terim döneminde yardımcı antrenör olarak görev yaparak teknik direktörlük kariyerine adım attı. Daha sonra Slovenya'nın Olimpija takımında baş antrenör olarak görev yapan İspanyol futbol adamı, verdiği röportajda neden Slovenya'da antrenörlük yapmayı tercih ettiği sorusuna ilginç bir cevap verdi. Riera, ilerleme düşüncesiyle tabii ki, diyerek açıklamasına başladı. Fatih Terim'in yardımcısı olduğu dönemde, asistan antrenör olarak kendisine uygun olmadığını fark ettiğini belirtti. Bu durumun karakter ve kişilikle ilgili olduğunu çok iyi anladığını ifade etti. Riera, şaka yaparak hatta kendisiyle birlikte çalışan diğer antrenörlerin bile bunun farkında olduğunu söyledi. Ancak her ne olursa olsun işini yaptığını ve hazır olduğunu hissettiği anda teknik direktör olmak istediğini dile getirdi. En iyi şampiyonada olmak için şampiyonanın kalitesini düşünmediğini, sadece iyi işler yapabileceğini göstermek zorunda olduğunu vurguladı. Bordeaux tercihi hakkında da konuşan Riera, tercihinin çok kolay olduğunu söyledi. Bordeaux ile telefon görüşmesi yaptığında, eski kulübü olduğu için ve orada kendini mutlu hissettiği için bu kararı aldığını ifade etti. Ayrıca, içinde bu sevgiyi hissettiği bir yere gitme hissiyatı olduğunu da ekledi.
Riera, Bordeaux'da futbolcu olarak istediği performansı sergileyemediğini ifade etti. Çok genç ve fiziksel olarak zayıf olduğunu belirterek o zamanlar zor bir lig olan Lig 2'de oynadığını söyledi. Ancak iki sezon boyunca burada geçirdiği süre sonrasında kendisini bir oyuncu olarak daha fazla geliştirebileceğine inandığını dile getirdi. Kendisine bir gün geri dönüp bu sevgiyi geri verebileceğini söyledi. Albert Riera, Galatasaray'da Fatih Terim ve Domenech Torrent dönemlerinde yardımcı antrenörlük görevlerinde bulundu. Teknik adam olarak ise kariyerinde Olimpija ve NK Celje kulüplerinde görev aldı. 41 yaşındaki Riera, 12 Ekim 2023'te Bordeaux ile 2025'e kadar sürecek bir anlaşma imzaladı. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk'un, Rizespor maçında galibiyeti getiren golü atan Sergio Oliveira'ya ilk 11'de yer açabilmek için stoper Abdülkerim Bardakçı'yı sol beke çekeceği öne sürülüyor. Oliveira, Rize maçında verilen şansı iyi değerlendirmiş ve bu performansıyla teknik direktör Okan Buruk'un dikkatini çekmiş durumda. Bu sezon genellikle kulübeye mahkum kalan Portekizli futbolcu, son haftalarda ise hiç süre alamamıştı. Ancak, Beşiktaş'ta oynayan Ndombele'nin beklenen performansı sergileyememesi ve Kerem Demirbay ile Kaan Ayhan'ın ise 8 numarada beklenen katkıyı verememesi nedeniyle Okan Buruk'un tekrar Oliveira'ya yönelmesi bekleniyor. Okan Buruk, geçen sezon olduğu gibi orta sahada Torreira-Oliveira ikilisine yeniden yer verecek. Bu kararla birlikte orta sahada iki yabancı oyuncuya dönülmesi, yerli oyuncuların seçiminde sorun yaşanmasına neden olacak. Ancak bu sorun, sol bek tercihiyle aşılabilir. Okan Buruk, Angelino'dan memnun olmadığı için Kazımcan veya bazı maçlarda Abdülkerim Bardakçı'yı sol beke çekerek bu sorunu çözebilir. Bu hamleyle birlikte Oliveira'nın forma şansı artacak ve Galatasaray'ın orta saha hattında daha etkili bir oyuncu olarak görev yapması bekleniyor. Okan Buruk'un yeniden Oliveira'ya güvenmesi, oyuncunun bu sezon daha fazla süre almasını sağlayacak ve takıma katkı sağlayabileceği düşünülüyor. Bu değişikliklerin Galatasaray'ın performansına nasıl yansıyacağı ve takımın ilerleyen maçlarda nasıl bir form grafiği sergileyeceği merak konusu. Futbol severler ise Okan Buruk'un bu hamlesini, Galatasaray'ın daha iyi bir performans sergilemesi adına olumlu bir adım olarak değerlendiriyor. Galatasaray, Süper Lig'deki son maçında deplasmanda Çaykur Rizespor'u 1-0 mağlup ederek dikkat çekici bir istatistiğe imza attı. Bu galibiyetle birlikte Galatasaray'ın Süper Lig ve Avrupa'da farklı skorlarla kazandığı maçların sayısı göz dolduruyor. Okan Buruk yönetimindeki Galatasaray bu sezon 19 maça çıktı ve 16 galibiyet elde etti. Bu galibiyetlerin 13'ü tek farklı skorlarla kazanıldı. Geçtiğimiz sezonda Galatasaray, 28 maçta zaferle ayrıldı ve bu maçların 18'inde tek farklı skorla galip geldi. İki sezon toplamında, Lig ve Avrupa'daki 44 maçın 31'i tek farklı galibiyetle sonuçlandı. Bu da maçların %70'inin tek farklı skorlarla kazanıldığı anlamına geliyor. Bu istatistik, Galatasaray'ın sonuca odaklı ve etkili bir oyun sergilediğini gösteriyor.
Galatasaray ayrıca bu sezon Süper Lig'de kalesini gole kapatan maçlarda da başarılı bir performans sergiledi. 10 maçın 6'sında gol yemeyen Galatasaray, 19 gol atarken sadece 5 gol yedi. Bu da takımın savunma hattının güvenilirliğini ve kalecilerinin başarısını gösteriyor. Şampiyonlar Ligi'nde ise Galatasaray, eleme maçları dahil olmak üzere 5 maçı tek farklı skorlarla kazandı. A grubunda Bayern Münih, Manchester United ve Kopenhag ile mücadele eden Galatasaray, bir galibiyet, bir beraberlik ve bir yenilgiyle topladığı 4 puanla grubun ikinci sırasında yer alıyor. Galatasaray'ın bu istatistikleri, takımın sonuca odaklı oyun anlayışını yansıtıyor. Tek farklı galibiyetlerle maçları kazanma ve savunma istikrarı, Galatasaray'ın güçlü bir takım olduğunu kanıtlıyor. Şampiyonluk yolunda aldığı bu galibiyetler, takımın moral ve motivasyonunu da artırıyor. Galatasaray taraftarları da bu istatistiklere gururla bakıyor ve takımlarını desteklemeye devam ediyor. Galatasaray'ın önemli futbolculardan Mauro Icardi'nin eşi ve menajeri olan Wanda Nara, son zamanlarda sağlık sorunlarıyla boğuştuğunu açıkladı. Wanda Nara, özel bir röportajda kanser teşhisi konulduğunu ve lösemiyle mücadele ettiğini duyurdu. Bu şok edici açıklama, futbol dünyasını da derinden sarstı. Wanda Nara, röportajında hastalığıyla ilgili açıklamalarda bulundu. İlk başta, bende bir şeyler olduğunu hissediyordum, diyen Nara, daha sonra teşhis lösemi denildiğinde kabullenmeyi başardığını ifade etti. Hastalığının adını koyduğunu belirten Wanda Nara, zorlu bir süreçten geçtiğini ve tedaviye başladığını söyledi. Mauro Icardi'nin eşi, sürekli olarak Fandeylu'dan doktoruna test sonuçlarını gönderdiğini ve hastalığının seyrine göre tedavinin değiştiğini aktardı. Her hafta sonuçları almak için doktora gittiğinde heyecanlandığını ve endişe duyduğunu da ekledi. Wanda Nara, kanser haberiyle ilgili olarak başta Arjantinli gazeteci Jorge Lanata olmak üzere çeşitli kaynaklarla da açıklamalarda bulundu. Kendisinin özel bir konu olduğunu ve haberin paylaşılmasını istemediğini ifade eden Nara, gazetecinin işini yaptığını anlayışla karşıladığını belirtti. Lösemiden bahsederken, Wanda Nara'nın tedavi sürecinin hala devam ettiği ve Buenos Aires'teki bir hematoloji merkezinde tedavi görmeye devam ettiği de belirtildi. Wanda Nara, hastalığının spesifik adını gizli tutmaya başladığı dönemde, durumunun ailesinin de büyük bir şok olduğunu itiraf etti. Ancak, çocuklarıyla açık bir şekilde konuştuğunda, durumu anladıklarını ve zor süreçte annelerine destek olduklarını söyledi. Lösemi, kan ve kemik iliği üzerinde etkili olan bir kanser türüdür. Bu hastalık, beyaz kan hücrelerinin aşırı üretimiyle karakterizedir ve bağışıklık sisteminin zayıflamasına ve diğer ciddi sorunlara yol açabilir. Tıbbi gelişmeler sayesinde, lösemi tedavisi ve hayatta kalma oranları zamanla önemli ölçüde iyileşme kaydetmiştir. Wanda Nara'nın sağlık durumuyla ilgili olarak, futbol dünyasından ve taraftarlardan büyük bir destek gelmektedir. Sosyal medyada binlerce geçmiş olsun mesajı alan Nara, bu zorlu süreçte sevdiklerinin ve futbol camiasının yanında olduğunu hissetmektedir.
Mauro Icardi'nin eşi Wanda Nara'nın lösemi hastalığıyla mücadele ettiği haberi, futbol dünyasında büyük bir şok etkisi yaratmıştır. Herkes, Wanda Nara'nın sağlığına kavuşması ve tedavi sürecinin başarılı geçmesi için en içten dileklerini göndermektedir. Bu zorlu dönemde Wanda Nara'ya destek olmak, önemli bir dayanışma örneği olacaktır. Anlık Galatasaray haberleri GS Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.